Dergice'den herkese merhaba. Düşünce gücü kavramını elbet duymuşsunuzdur. Bir dönem çekim yasası ve Sır kitabı ile de hayatımıza oldukça güçlü bir giriş yapmıştı. Düşüncenin bir gücü olması bazılarınıza tuhaf gelebilir. Fakat gayet normal bir durum. Biz düşünen varlıklarız. Düşüncelerimiz duygularımızı, duygularımız ise hayatımızı değiştirir. Peki dile getirilmeyen ama hayatımızı etkileyen o 10 yasa nedir? Hadi başlayalım.
Bir dünya içerik.
Bir dünya içerik.
dergiCE.
1. Hayallerini başkalarıyla paylaşma. Yapılan bir araştırmada insanların hayallerini başkalarıyla paylaştıktan bir süre sonra enerjilerinin düştüğü gözlemlenmiştir. O hayale karşı istekleri azaldığı gibi gerçekleştirme potansiyellerinin oldukça düştüğü doğrulanmıştır. 2. Düşünceyi serbest bırakmak. Elinizde küçük bir top tuttuğunuzu düşünün. Bunu hedefe fırlatmanız gerekiyor. Topu sıkı tutarak bu eylemi gerçekleştirebilir misiniz? İşte düşünce gücü de tam olarak böyle çalışır. Top isteğinizdir. Aklınızdaki düşüncedir ve onu serbest bıraktığınızda gerçekleşecek durum için adım atmış olursunuz. 3. Düşünceyi olmuş gibi hissetmek. Hisleriniz devreye girmediği müddetçe ne yazık ki düşüncelerinizi gerçekleştiremezsiniz. Çünkü duygular düşüncenin güçlenmesini ve enerjinin artmasını sağlar. 4. İşaretleri fark etmek. Eğer düşünce gücüyle ilgiliyseniz şunu fark etmişsinizdir. Bazı şeyler sizi bulur. Aklınızda bir soru sorduğunuzda onun cevabını alır ve doğru insanlar karşınıza çıkar. İşte düşünce gücü de bunun gibi belli işaretlerle çalışır. 5. Sıra dışı düşünmek. Sıradan bir düşünce yapısıyla büyük başarılar elde edemezsiniz. Sıra dışı düşünmek demek, farklı açılardan olaylara bakabilmek ve düşünce yöntemini geliştirmektir. Bize olaylara bakarken tek bir yönden bakmayı öğretirler. Her zaman tek bir cevap ve yöntem varmış gibi gelir. Ama farklı düşünmeye başladığımızda çok farklı çözümler bizi bulacaktır.
6. Özgür düşünceye odaklanmak. Kısıtlanmış bir sınır ile düşüncelerimizi gerçekleştiremeyiz. Bazen sınırlarımızın dışına çıkma özgürlüğünü düşüncelerimize vermeliyiz ve zihnimizi özgür kılmalıyız. 7. Bilinçaltının gücü. Düşüncelerimizin en temel noktası bilinçaltımızdır. Bilinçaltımız bizim en büyük yardımcımızdır. Eğer bunu doğru bir şekilde anlayabilir ve kullanabilirsek düşünce gücümüzü harekete geçirebiliriz. 8. Düşünceyi somutlaştırmak. Düşüncenizi yazıya dökün veya resmini çizin. Bir yerlere her zaman not alın ve düşüncelerinizi somutlaştırmak için adımlar atın. 9. Düşüncenin akışını fark edin. Düşünce gücünü denedim fakat bir sonuç alamadım diyenlerdenseniz bir akışın içinde olduğumuzun farkında değilsiniz demektir. Hayatın ve dahası düşüncenin bir akışı vardır. Hayatta her şey sizi ancak siz hazır olduğunuzda bulur. 10. Gerçek güç içinizde saklıdır. Herkes kendi içindeki gücü keşfetmeli. Çünkü başarı ancak böyle sizi bulur. Kendini bilmeyen ve tanımayan bir insan ne yazık ki düşünce gücünü harekete geçiremez. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.